Herkese merhabalar, ben Burak ŞOLT ve videomuzun konusu şu: bütün oyuncu ekipmanlarımızı tek bir markadan toplamak mantıklı bir şey mi? Artıları nedir, eksileri nedir? Bu videoda bunları anlatıyor olacağım. Çünkü bir marka uyumluluğu takıntısı var. Yani işte klavyemi şu markadan aldıysam mouse'umu da bundan alayım, işte kulaklığımı bundan aldıysam mousepad'im de ondan olsun bari deyip yola çıkıldığında aslında çok güzel kombinler de ortaya çıkabiliyor. Ama bir takım yazılım tarafında problemlerle de karşılaşabiliyoruz. Detaylarına gireceğiz. Lakin daha önceki videolardan geldiyseniz, herhangi bir tanesini beğenmeyi unuttuysanız bu videoyu beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Beni ücretsiz bir şekilde desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Açıklama kısmında linkler olacak. Oradan güncel fiyatlarını görebilir, satın alabilirsiniz. Bu videoya arkadaşlar Logitech destek oldu. Bu kiti yolladılar. Ben teker teker ürünleri de anlatacağım. Başta söylediğimiz sorunun cevabını da veriyor olacağım. Şimdi detaylara geçelim. Önce klavyeden başlayalım. Logitech g915x Lightspeed olarak geçiyor. Üst segmentte alışık olduğumuz bir tasarım Logitech tarafında. Peki bir önceki nesle kıyasla neler getirdi? Keycap'lere baktığımızda, anahtar başlıklarına baktığımızda artık PBT, çift katmanlı malzeme, aşınmaya karşı, parlamaya karşı çok daha dayanıklı bir malzeme. Sonrasında üst plakaya bakıyoruz. Bunu daha kalın bir hale getirmişler. Genel manada malzeme kalitesini arttırmışlar ve anahtar tarafına geldiğimizde aslında burada bir değişiklik yok. 1.3 mm'de basılıyor. Yani bir önceki nesilde aldığınız performansın aynısını, tepkiselliğin aynısını almış oluyorsunuz. Ama şöyle bir fark var. Bu anahtar yapısına baktığımızda üzerinde cherry benzeri bir yapı göreceksiniz. Daha tırnaklı, daha kırılmaya müsait o yapıdan kurtulup aslında cherry tasarımına gitmişler. Güzel olmuş. Tam boy bir klavyedir kendisi. TKL versiyonu da bulunmakta. Siyah ve beyaz renk seçenekleriyle beraber geliyor. Üzerinde güzel bir fırçalı metal yüzey var. Dediğim gibi daha kalın hale getirilmiş. Klavyeyi şöyle bir tuttuğunuzda, eğmeyi bükmeye çalıştığınızda ufak bir esneme payı bulunmakla beraber elinizde güzel, kaliteli hissettiriyor. Logitech'ten beklediğiniz kaliteyi sizlere veriyor. Altına geldiğimizde plastik malzemeyi görüyoruz. Çoğu rakibinde de olduğu gibi tabii ki tamamı metal malzemeden üretilmiş külçe gibi klavyeler de var. Onların da hakkını yememek lazım ama rakipleriyle benzer çizgide olduğunu söylemek lazım. Ayakları iki kademeli, istediğiniz gibi açılandırabiliyorsunuz. İçerisinden bir bileklik çıkmıyor. Daha önceki nesillerde de olduğu gibi. Hemen altında bir de USB alıcısını gizleyebileceğiniz bir yuva var. Kaybetmemek için güzel bir şey. Yani taşımak için, sağa sola götürmek için o USB'ler çantanın dibinde kayboluyor. Yuvasının olması güzel bir şey. Üzerinde bir tip C yuvası var. Kutusundan çıkan kablo yeterince kaliteli. Sonrasında da açma kapama anahtarını görüyoruz. Ekstra tuşlara geldiğimizde iki grup halindeler aslında. G1, G2, G3 şeklinde devam ediyorlar. Üsttekiler silikon malzemeden, basmaları oldukça kolay ve dönütleri de benim hoşuma gitti. Diğerleri ise normal tuşlar gibiler. Aslında bunları Logitech'in G-Hub yazılımı üzerinden özelleştirebiliyorsunuz. Ve diğer ekstra butonlara geldiğimizde burada aydınlatmasını ayarlayabilirsiniz. Lightspeed alıcısıyla beraber 2.4 GHz üzerinden bağlayabilirsiniz.
Bluetooth üzerinden de bağlantı söz konusu. Multimedya tuşları var. Yine silikon malzemeden, dönütleri oldukça güzel diğerleri gibi. Ses ayarı var. Döküm malzemeden imal etmişler. Hissiyatı fena değil. Sadece birazcık daha ağır bir mekanizma orada oluştursalarmış daha güzel olabilirmiş ama tuttuğunuzda o metal hissiyatı var mı? Var. Keyifli mi? Keyifli ve geniş olduğu için elinizde rahatlıkla bulup zır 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 dır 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 <laughs> yani yapabiliyorsunuz. Keycap'lere, anahtar başlıklarına geldiğimizde bir önceki nesilden zaten en büyük farkı burada. Çift katmanlı PBT malzeme kullanılıyor. Hafif üzeri böyle pürüzlüdür, kumlu gibidir. Oradan da zaten ayırt edebilirsiniz ama en önemlisi parlamaya karşı gösterdiği direnç. ABS malzemenin en iyisi dahi biraz asidik bir teriniz varsa yani 6-8 ay içerisinde parlatabilirsiniz ve üst segment bir klavyede görmek istemeyeceğiniz bir şey. Aslında Logitech çok daha öncesinde PBT malzemeye geçmeliydi. Onu da açık ve net bir şekilde söylemek lazım ama bu nesilde geçiş yapılmış. Hisleri gayet güzel. Üzerindeki fontlara bakıyorsunuz. Öyle abartılı oyuncu, robotik şeyler değiller. Olması gerektiği gibi ama Logitech ülkemizde çok ciddi satış rakamlarına ulaşsa da, giriş orta segment klavyelerini Türkçe olarak sunsa da üst segmentte maalesef o ciddi satış rakamlarına ulaşılmadığından dolayı büyük ihtimalle Türkçe karakterimiz maalesef yok. Türkiye'de satılan bir klavye Türkçe olmalı diyoruz. Bunu tekrar tekrar söylüyoruz. RGB aydınlatma tarafına geldiğimizde lazer kesimli olduğu için gayet güzel bir şekilde o aydınlatmayı görebiliyorsunuz. Gece kullanımında, loş ortamlarda gayet güzel gözüküyor aslında. Işığı duvarlara saçıldığı, işte inanılmaz bir ışığı var falan diyemem. Ama gayet güzel bir şekilde tuşları aydınlatıyor ve tuşların üzerinde ekstra multimedya görevleri olsa, bunlar kesilmemiş olsa sıkıntı olabiliyor. Onları göremiyorsunuz gece karanlığında. Burada böyle bir durum yok. Zaten ayrıca multimedya tuşları var. Logitech'in G-Hub yazılımı üzerinden rengini, efektini, ışık şiddetini ayarlayabiliyorsunuz. Ve ışık şiddetini ayarladıktan sonra diyelim kapalı ve açık kablosuz klavyede çok fark ediyor ya. Ne kadar güç tükettiğini o anda ve ne kadar süre bu şekilde çalışabileceğini açık veya kapalı size net bir şekilde gösteriyor. Benim daha önce hani denediğim yazılımlar işte farklı markaların olsun, herhangi bir tanesini bu kadar böyle nokta atışı hani şu kadar sana kullanım süresi verir diyen yazılım görmemiştim ben. Tebrik ediyorum, güzel. En önemli kısmı anahtarlara geldiğimizde 1.3 mm'de basılan anahtarlar bunlar. Kailh imzalı GL switch olarak geçiyor kendileri. Bir önceki nesille kıyasladığımızda aslında switchler farklıydı ama basma noktaları yine aynı. Aynı performansı alacaksınız aslında. 1.3 mm ne demek? Piyasanın geneline baktığımızda Cherry MX Red'e bakıyorsunuz. Güncellenmiş olanı 1.8 mm'de basılıyor. Genel toplama göre basma noktası sonrasında slim bir klavye olduğu için, low profile olduğu için hani tepkiselliği yüksek bir klavyeydi. Yine öyle devam ediyor. Basış hissiyatı olarak o yüksek profil klavyelerde tak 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 mesela ulti atacaksın şak diye basıyorsun klavyenin tuşuna ya. O dönüt hissiyatı yok ama onlar kadar gürültülü bir klavye de değil. Bu klavye bir ofis ortamında rahatlıkla kullanılır. Hiçbir şekilde hiç kimsenin tepkisini çekmez. Sert basmaya kalktığınızda daha sesli çalışıyor ama normal bir kullanımla normal bir gürültünün altında bir gürültü oluşturuyor. Dolayısıyla sessizlik arıyorsanız mekanik klavyede buna bakılabilir.
Oyun performansına geldiğimizde özellikle MOBA türü oyunlarda 1.3 mm'de basılması, low profile olması hani sizi rakiplerinizin önüne taşıyabilir. Tabii ki rakiplerinizin kullandığı klavyeler, onların anahtarları kablolu mu kablosuz mu bağlanıyor. İşte internetin gecikme süresi nasıl, onunla eş bir platformda mısınız? Ya bunlar hiçbir zaman eş bir platformda olmayacak değişken faktörler ama genel manada ben burada ne görüyorum? MOBA türünde bir oyun oynuyorsanız büyük ihtimalle rakibinizin önünde olabilirsiniz. Hatta tabii ki manyetik anahtarlar var. 0.1 mm'de basılanlar var. Bunlar başka bir kategoride yer alıyorlar açıkçası. Hani ben burada manyetik bir anahtar görmek ister miydim? İsterdim hani güncelleme esnasında. Ama yine de aldığım performans, deneyim, işte bir yandan MOBA türü oyunlar oynuyorum, bir yandan Valorant oynuyorum. Yani FPS türünde olup yetenekler kullandığınız oyunlara da bakıyorum. Güzel bir deneyim var. Yani üst segment bir klavyede görmek istediğim basma noktası bulunuyor. Daha iyileri var mı? Var. Logitech G502X Plus'a baktığımızda iki tane daha kardeşi var. Bu en abi olan model. Ergonomik açıdan değerlendirdiğimizde palm ve grip tutuşa oldukça uygun. Büyük bir fare, bir miktar daha ağır bir fare. Hani ağırlıkta kontrolü buluyorum ben diyorsanız tercih edebileceğiniz farelerden bir tanesi. Harbiden elimle böyle rahatlıkla sarabildiğim, elimin tamamının oturduğu, yüzük parmağımın itilmediği bir tasarım. Üzerine baktığımızda çok bölgeli bir RGB aydınlatması var. Profillere göre de şu anda mesela renkleri değişiyor, görüyorsunuz. Sniper butonu var mesela, onun detaylarına geleceğiz. Üzerinden direkt DPI ayarını yapabiliyorsunuz. Bunlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. G-Hub üzerinden belirlemiş olduğunuz kademeler halinde veyahut G-Hub üzerinde oyun profilleri var. Valorant'a gidiyorsunuz. Orada mesela belirlediğiniz DPI ayarları var. Oyununa göre bunları değiştirebiliyorsunuz ve oyun açıldığında direkt o mod devreye giriyor. Buradan o DPI'ler arasında da geçiş yapıyorsunuz. Kliklere baktığımızda burada hibrit switchler kullanılmış. Aslında optik switchler ama mekanik hissiyatını daha kuvvetli hale getirmişler. Ve tıklama aralıklarına baktığımda aslında bayağı tepkisel. Yani rakibinizden tabii ki geç tıkladığınızda ölürsünüz. Ondan yana yapabilecek bir şey yok ama eğer ki tıklamak istediğinizde hem size bir direnç uygulamıyor, çoğu rakibine göre daha az dirençle çalışıyor, hem de basma noktası çok sığ bir noktada. Minimal bir güç, minimal bir mesafe kat ediyor ve hızlı bir şekilde tıklamış oluyorsunuz. Reseti de oldukça güzel. Klikleri, bu hibrit switchleri ben beğendim. Scroll'e baktığımızda kademeli bir yapı ama bir tuşa basıyorsunuz, sonsuz yapıya dönüşüyor. Zaten Logitech bu konudaki öncülerdendi. Rakipleri daha sonra bu ikili, iki kademeli yapıya geçmiş oldu. Hemen arkasında da mesela G9, G7, G8 ileri geri butonlarını görüyorsunuz ki bunlar da gayet el altındadır. Sniper butonunu görüyorsunuz. Toplamda 11 tane ayarlanabilir butondan bahsediyoruz. G-Hub üzerinden istediğiniz görevi verebiliyorsunuz bunlara. Sonrasında Bu sniper butonu, bunun yerini yönünü değiştirebiliyorsunuz biraz. Yani elinize daha uygun hale, işte ben baş parmağımla bu şekilde daha rahat basabileceğim yere getirebiliyorsunuz çıkartıp. Solunda ve sağında silikon yüzeyler var. Tutuculuğu arttırıyor. Biraz terleyen birisiyseniz, tutuculuk arıyorsanız bunu sağlıyor açıkçası ve ergonomik açıdan şunu özellikle belirtmeliyim. Ölçülerini sizlere göstereceğim. Hepimizin eli bir değil, boyutları bir değil. Dolayısıyla biz fareyi tam kavramak istiyorsak, işte palm ve grip tutuşu istiyorsak bu fare bunu sağlıyor. Claw ve fingertip tutuşa çok uygun olduğunu ben düşünmüyorum. Her farenin farklı yapıları var. Mesela Superlight'e bakıyorsun, tam fingertip faresi. Çok güzel bir faredir o da. Bu ama kavrayıp birazcık da ağırlık isteyen kullanıcıların tercih edebileceği bir yapı. Ölçüleri verdim. Kendi el ölçülerinizle kıyaslayın. Neden? Elinizin, kolunuzun bir uzvu, bir parçası olmadığı sürece içerisinde isterseniz 1000 IPS'lik sensör olsun, hiçbir anlamı yok. Önce elinize oturacak. Çünkü bu segmentteki farelerin zaten sensörleri gayet iyiler. Önünde bir tip C portu var. İsterseniz kablolu, isterseniz kablosuz kullanabiliyorsunuz. Şarj halinde de rakiplerinde olduğu gibi tabii ki kullanılabiliyor. PTFE topuklar var. Bunları biraz aşındırmanız gerek. Sert ve yumuşak yüzeyde, kumaş yüzeyde gayet güzel bir şekilde çalıştı açıkçası. Açma kapa butonu görüyorsunuz ve altında bir kapak var. Normalde altında alıcısını görüyorsunuz. Yani üzerinde alıcısı taşınabiliyor. Yine kaybolmaması için güzel bir şey. Keşke her farede olsa. Her farede yok aslında bu mesele. Sonrasında bu fare Power Core destekli. Powerplay Mousepad'e geldiğimizde detaylarına ineceğim ama bu fareyi hiçbir zaman şarj etmek zorunda kalmıyorsunuz PowerPlay ile beraber. Bir kablosuz fareyi hiçbir zaman şarj etmiyorsunuz. Sensörüne yani kalbine geldiğimizde Hero 25K sensörünü görmekteyiz. 400 IPS ve üstü veri şeklinde bir ifade var. Logitech tarafı böyle kullanıyor açıkçası. Hani Superlight 2'ye de bakıyorsunuz, 888 IPS ve üstü şeklinde bir ifade kullanılmış. Ve bu farenin fiyatına baktığımızda 650 IPS'lik, 750 IPS'lik sensörlere sahip aslında farelerde görüyoruz. Bu arada IPS inç başına tarama hızıdır. Tarama hızı ne kadar yüksek olursa başarımı da o kadar yüksek olabiliyor. Bir takım kritik hatalar yoksa eğer ki farede. Burada da öyle bir hata, kritik bir durum bulunmamakla beraber hani daha üstü olabilirdi sanki bu fiyat segmentinde. Oyun performansına geldiğimizde dediğim gibi palm ve grip tutuşa daha uygun, claw ve fingertip için Logitech'in diğer farelerine de bakılabilir diye düşünüyorum. Oyun esnasında işte hikayeli bir oyun oynasınız da o heyecana kaptırıp böyle faremi ben sıkıyorum, ergonomik olmalı, kendimi yoruyorum fareyle diyorsanız yüzük parmağınızı itmeyen bir tasarım var. Baş parmağınız çok güzel bir şekilde oturuyor. Ergonomik açıdan bu tür oyunlarda çok keyif alacaksınız. Tabii ki FPS türünde de oyunlar oynayabilirsiniz ama orada mesela Superlight benim gözüme hafifliğiyle beraber daha tatlı bir seçenek olarak geliyor. Bu hem günlük kullanıma uygun hem de böyle hikayeli oyunlar daha çok ağırlıkta oynuyorsanız ve ağır farelerde kontrolü buluyorsanız tercih edebileceğiniz bir çözüm. Farenin altında bir detay var demiştik. Bu kapağın altında evet USB'yi görüyorduk. Biz saklamak için güzelmiş ama pinler var. Mıknatıs değil onlar arkadaşlar. Aslında Powerplay mousepad'i aldığınızda içerisinden çıkan power core'u buraya takıyorsunuz ve bu fare artık bir daha şarj gerektirmiyor. Çünkü mousepad mouse'u sürekli şarj ediyor ve belli bir bölgesinde değil, tamamında. Powerplay'in detaylarına baktığımızda hem kumaş yüzey hem sert yüzey kutu içerisinden çıkıyor. Bunları değiştirebiliyorsunuz rahatlıkla. Kauçuk bir yüzeyin üzerine bıraktığınız için içerisinden kayıp düşmüyor. Kenarlarında da zaten sınırlar var. Bunu destekliyor. Altında da yine kauçuk bir yüzey var. Masanızda kaymayacak bir şey. Burada bir modülü görüyorsunuz. Kutusundan çıkan kablosuyla beraber ki micro USB neden? Logitech'in mesela seneler önceki sunmuş olduğu bir hoparlöründe gördüğüm kablonun aynısı. Logitech G560'ın aynı kablosu tip C olabilirmiş burada. Neden tip C yok? Neyse, bunu çok dert etmeyelim çünkü bir defa taktıktan sonra çıkaracağınız bir şey değil. Ama bu mousepad'in meselesi şu. Her yerinden mouse'u şarj edebiliyor. Aslında ben bunların bir benzerini görmüştüm. Nedir? Mouse'un bir köşesinde çiğ şarj alanı var. Mouse'u oraya bırakıyorsunuz, şarj oluyor. Bir standa bağlamanız gerekiyor. Kabloya bağlamanız gerekiyor. Ama bu mousepad'in tamamından fare güç alabiliyor. Fareyi şarj etme derdinden kurtulmak için bu kurulumu yapmanız gerekiyor ve PowerPlay'in desteklendiği aslında çok fazla fare yok. 4 tane modelden özellikle bahsedebiliyoruz. Daha fazla model tabii ki gelecek. Ama diyelim ki bu fareyle beraber PowerPlay'i kombinlediniz. Şarj derdi diye bir şey yok. Yani kablosuz bir fare ama şarj etmiyorsunuz. Çok güzel bir şey aslında. Powerplay'in şöyle bir güzelliği de var. Güzel düşünmüşler. Şimdi mousepad'in üzerinde koskocaman bir ünite var. Ne işe yarıyor bu? Aslında burada bir Lightspeed modülü bulunmakta. Siz şimdi PowerPlay'i bağladınız. Bir port işgal ettiniz kasanızdan. Sonra mouse'unuzun alıcısını bağladınız. Bir port daha işgal etmiş oluyorsunuz. Bunun için ne yapıyorsunuz? Mouse alıcısını artık bağlamanıza gerek yok. PowerPlay'e bağlıyorsunuz mouse'unuzu ki eşleştirmesi de çok çok kolay. Bu sayede tek bir port üzerinden hem PowerPlay sisteme takılı oluyor, oradan gücünü alıyor, mouse'u şarj ediyor. Hem de veri aktarımı sağlanıyor. Mouse'unuz PC'nize PowerPlay üzerinden bağlanıyor. Mouse'un kendi içerisinde zaten bir bataryası var. Yani PowerPlay'in üzerinden çeker çekmez aman bağlantı koptu diye bir şey yok. Veyahut işte eski nesil mousepad'lerde olduğu gibi çiğ şarj noktasına tam bırakmamışım, şarj olmamış veya işte standına koymayı unutmuşum fareyi, o yüzden şarj olmamış, eyvah gibi durumlarla karşılaşmamanızı sağlıyor PowerPlay. Yoksa dediğim gibi burada bir batarya var. Logitech G733 oyuncu kulaklığına geldiğimizde uzun zamandır piyasada olan kulaklıklardan bir tanesi. Cıvıl cıvıl renk seçenekleri var. Genel konstrüksiyonuna baktığımızda plastik malzemenin ağırlıklı olduğunu görüyoruz. 270 gram civarı bir ağırlığı bulunmakta. Kulağınıza taktığınızda aslında konforlu bir kulaklık. Suni deri yastık yerine mikrofiber yastıklar kullanmışlar. Tabii ki yalıtım anlamında dışarıdan içeri gelen ses, içeriden dışarı çıkan ses suni deriye göre daha fazla ama daha havadar olduğu için uzun süre bilgisayar başında kalabiliyorsunuz. Yorulmadan bilgisayar başından kalkmış oluyorsunuz. Yani yalıtımı da aslında hiç fena değil. Sadece suni deri kadar değil arkadaşlar. Şurada bir askı göreceksiniz. Bunu değiştirebiliyorsunuz. Yine cıvıl cıvıl şeylere dönüştürebiliyorsunuz. Kafa bandı ayarı yok. Bunun iki kademeli bir ayarı var. Ve başınızda böyle sabit kalıyor. Yani sinirle bir hareket yaptığınızda kafanızdan kayması çok kolay değil. Kulaklara uyguladığı baskıyı aslında şöyle azaltabilirsiniz. Bu kulaklığı böyle kutuya şöyle gergin bir şekilde bırakın. Belli bir süreden sonra belli bir açılma payına ulaşıyor ve daha konforlu bir yapı oluşuyor. Çoğu hi-fi sınıfı dediğimiz kulaklıklarda da bu şekilde esnetebiliyorsunuz bu yapıyı.
Altında yine geliyorsunuz, haznelerle buluştuğu noktada ufak bir oynama payı var. Çeşitli kazalar durumunda orada bir oynama payı olsun ki kırılmasın diye bunu yapmışlar büyük ihtimalle. İçeri dışarı çok çok az hareket ediyor. Burada birazcık daha hareket payı olabilirdi. Ama bu sayede dediğim gibi şu tutuculuğu sağlıyor. Bu tutuculuğu arıyorsanız evet sağlıyor. Sonrasında üzerinde böyle RGB'li aydınlatmalar var mı? Var. Bunları yine diğer ekipmanlarla eşleyebiliyorsunuz G-Hub üzerinden. Aydınlatmalar güzel gözüküyor ama kulaklığın kullanım süresinden çalan bir şey ve görmediğiniz bir aydınlatma ne kadar mantıklı? Yorumlarda sizlere bırakıyorum. Siz biliyorsunuz zaten cevabını. Sonrasında mikrofonu takılabilir, çıkarılabilir yapıda. Üzerinde piyano bilek yüzeyler göreceksiniz. Bunları çizmemeye dikkat edin. Yani bezle silerken tozlu bir bezle silmeyin mesela veyahut temizliğini aksatmayın arkadaşlar. Geri kalanı ise böyle daha mat bir kumlu bir plastik malzemeden. Sonrasında üzerindeki tuşlara baktığımızda mikrofon susturma butonu bir anahtar şeklinde değil. Ses ayarı sonsuza kadar gidiyor ve hissiyatı hiç fena değil. Böyle ağır bir yapısı var. Beğendim. Açma kapama butonu görüyorsunuz ve tip C portunu görüyorsunuz arkadaşlar. Yastıklar yumuşak yastıklar. İç boyutlarını ben sizlere göstereceğim. Kendi kulak ölçülerinizle kıyaslayın. Ben kulağıma taktığımda şunu hissediyorum. Yukarıdan aşağıdan hafifçe değiyor ama kulağımı formunu bozacak kadar değil. Benim kulaklarımda yani çok küçük kulaklar <laughs> değiller açıkçası, kameradan belli olmuyor belki ama en azından benim kulaklarımı yormadı. Hani memory foam gibi, yani o kadar yoğun değil ama bir yandan o kadar da sert değil. Yani İyi ya, konfor açısından güzel bir kulaklık. Kafa bandı ayarını mutlaka kendi istediğiniz noktaya getirmeniz gerekiyor. Yoksa sıkı hissedebilirsiniz. Bu ayarı mutlaka yapın. İçerisinde 40 mm'lik 20 Hz 20 kHz frekans aralığına sahip sürücüler var. 39 ohmluk sürücüler bunlar. Ve genel manada DTS:X desteğiyle beraber headphones olarak geçen bir standart var. Sound çevresel ses motorundan bahsediyoruz aslında. Bunu açıp kanalları birazcık daha yiyip oyununda bulunma hissiyatını güçlendirebilirsiniz ama ben sound çevresel ses motorlarının açılmasını çok tavsiye etmeyen birisiyim açıkçası. Markadan markaya değişiyor tabii ki bu durum. Kulaklığın stereo başarımıyla alakalı hani oyun performans kısmında bahsederiz ama deneyebilirsiniz. G-Hub üzerinde şöyle bir güzellik de var. Equalizer ayarları var. Topluluğun oluşturmuş olduğu equalizer ayarlarını direkt olarak bu kulaklığa yükleyebiliyorsunuz. Yani ben equalizer ayarı yapmayı bilmiyorum, nasıl yapacağım, nasıl edeceğim diyorsanız topluluğa girin. Müzik için equalizer ayarı var, oyun için equalizer ayarı var. Kendi G-Hub'ın üzerinde de ayarlar var ama kullanıcıların oluşturmuş olduğu mesela adım sesini daha iyi duyuran equalizer ayarı açın. İşte müziklerde basların daha doygun gelmesini, daha vurucu gelmesini sağlayan equalizer ayarı. Tabii ki kulaklığın sürücüleriyle hani sınırlı olmakla beraber bu ayarları uygulayıp kulaklığınızı sizin kulağınıza daha uygun hale getirebiliyorsunuz. Oyun performansına geldiğimizde bir defa konforu güzel. Ben 5 saat boyunca yeri geldiğinde WoW oynuyorum mesela, raid yapıyoruz. Kulağımdan çıkardığımda da yorgunluk hissetmek istemiyorum. Ha, şu zamana kadar kullandığım en konforlu kulaklık değil belki ama konforlu bir kulaklık yine de. Hani konfor için alacaksanız evet. Oyunlarda ses kasmak için Valorant oynuyorum son zamanlarda dereceli bir şekilde. Gayet güzel bir şekilde adım sesini duyuruyor. Sağdan soldan işte köşelerden falan duyarsınız. Yani yanınızdaki tünelden geçen adımın adım sayısını duymakla beraber böyle önünüzden sanki geçiyormuş gibi kulaklarınızla görüyorsunuz gibi oluyor. Ben ses kasma kabiliyetini gayet beğendim. Yani Kaba tabirle ses kastırır ya. Bu kadar net. Ama müzik performansına geldiğimizde bir müzik kulaklığı değil. Baslar varlar. Maksimum sesi yeterli. Orta seslerini biraz açmak ihtiyacı hissedebilirsiniz equalizer ayarıyla. Şu anda zaten sizlere bir örneğini göstereceğim. Çözünürlüğü iyi. Çözünürlüğü iyi. Oyunlardaki çözünürlüğünü de başarılı buldum. Müziklerdeki çözünürlüğünü de başarılı buldum. Ama hani genel olarak bu bir oyuncu kulaklığı. Müzik için tercih edeceğiniz kulaklıklar birazcık daha değişiyor. Oyuncu istediğini buradan bulabilir. Ürünleri tanıdık diye düşünüyorum. Şimdi başta bahsetmiş olduğum sorunun cevabını vereyim sizlere. Yani bir markadan klavyeni, mouse'unu, mousepad'ini, işte kulaklığını, bunları toparlamak, bir marka uyumluluğu tırnak içerisinde oluşturmak mantıklı bir şey mi? Arkadaşlar ben ekipmanlarıma baktığımda hiçbirisi birbirinin aynısı markalar değil. Ama bunun getirmiş olduğu sorunları göze aldığım için bu şekilde bir kurulum yapıyorum ben. Nedir? Şimdi mouse'um için ayrı bir yazılım. Klavyem için ayrı bir yazılım. Mousepad'imin RGB aydınlatması var. Onu da kontrol etmek için bir yazılım kurmam gerekiyor. Kulaklığımın yazılımı ayrı. Şimdi bunlar hepsi aynı anda açık olduğu zaman görev yöneticisine gidin, performansa bakın. %1, %2 kullanım yapıyorlar ki benim sistemimde de 5900X var. Hiç fena bir işlemci değildir kendisi. Buna rağmen bütün bu uygulamaları topladığınızda %5'lik, %7'lik bir kullanım oluşturuyorlar. Sadece uygulamalar. Bir de düşünün ki giriş orta segment bir kasaya sahipsiniz. 12400F'niz var veya Ryzen 5 5600'ünüz var. Yani böyle bir sistemde, giriş orta segment bir sistemde performanstan düşürüyor sizi. Kötü, kötü bir durum. Şöyle bir şey de oluyor. Mesela benim klavyemin yazılımı düzgün çalışıyor. Mouse'umun yazılımı bazen açılmamaya karar verebiliyor güncellemeden dolayı. Windows güncellemesi oluyor, kendi güncellemesi oluyor. Yeni işte ürünler ekliyorlar o arayüze. Benim ürün o arada kaynayıp gidiyor. Arayüzde göremiyorum bazen. Sonrasında kulaklığımın yazılımına geliyorum. Kulaklığı görüyor. Equalizer ayarını işleyeceğim. Şöyle bir equalizer ayarı yapayım diyorum. Hiç işlemiyor. Kulaklığın sesi hiç değişmiyor. İşte mousepad'imin yazılımı aztek köstek çalışıyor. Problem değil. Ama işte bu bir sorun. Yani bir sürü farklı yazılımla uğraşıyorsun. Bir tanesi düzgün çalışıyor, bir tanesi düzgün çalışmıyor. İşte mouse'um düzgün çalışmadı, DPI ayarını yapamıyorum. Açılmıyor bile uygulama. Şimdi böyle olunca bütün markalar için söylüyorum. Bir tane marka kendinize belirleyip yazılımın düzgün çalıştığına emin olup diğer çevre ekipmanlarını da o markadan toplayınca tek bir arayüz, tek bir uygulama üzerinden kontrol etmiş oluyorsunuz ve yaşayabileceğiniz sıkıntıları aslında minimuma indirmiş oluyorsunuz. Ha şey demiyorum, hadi herkes bütün ekipmanlarını tek markadan alsın demiyorum. Siz zaten sisteminizi oluşturduysanız bir sorun yaşamıyorsunuz, sıkıntı yok. Ama bu tür yazılım problemleri yaşıyorsanız ve düzgün çalışan bir arayüze ihtiyacınız var ama onu bulduysanız, evet diğer ekipmanları da aynı markadan toplamak, tırnak içerisinde marka uyumu yakalamak işinize yarayabilir. Ki burada Logitech G Hub üzerinde benim işime yaradı. Kullanışlı bir yazılım. Dediğim gibi oyun profilleri var. Hepsini eşlenik kullanabiliyorsunuz. Yok yönetici olarak çalıştır, yok güncelleme geldi bozuldu vesaire gibi durumlarla karşılaşmadım. Senelerdir Logitech G560 hoparlör kitini kullanan birisi olarak bütün güncellemeleriyle de burun buruna gelip herhangi bir sorun yaşamadığımı da görünce Logitech'in bu ürünlerinde de arayüz anlamında bir problem yaşamadım, bir sorun yaşamadım. Kurulumları Sorun yaratmadığı güzel güzel rehberler var, anlatıyor size. Sade gibi gözüküyor, fazla detay yokmuş gibi gözüküyor ama aslında klavyede dediğim gibi hangi modda ne kadar süre çalışacak, aydınlatma açıkken ne kadar süre verecek, ne kadar tüketim oluyor şu anda klavyenin üzerinde buna kadar gösterebilen bir yazılımdan bahsediyoruz. O yüzden bütün ekipmanlarınızı tek markadan toplamak, özellikle sorun yaşadığınız bir platform, bir ortam varsa mantıklı olabilir. Evet, videonun sonuna gelmiş olduk. Faydalı buldunuz mu? Beğendiniz mi? Beğendiyseniz beğen butonuna basabilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Beni ücretsiz bir şekilde desteklemiş olursunuz. Açıklama kısmında linkler olacak. Oradan güncel fiyatlarını görüp satın alabilirsiniz bu ürünleri. Dediğim gibi Logitech destek oldu bu videoya. Yani bir soruyu cevaplamak istedim. Onlar da bana bu Logitech ekipman setini yolladılar. Videonun destekçisi oldular. Kendilerine teşekkür ediyorum. Ama ben artılarını da eksilerini de sizlere bağıra bağıra anlattım. Bana sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Instagram üzerinden takip edip oradan da sorabilirsiniz. Görüşürüz. Hoşça kalın.